Merhaba, hoş geldiniz. AP sınavları bildiğiniz gibi dijitale döndü. Bizim Veritas olarak emeğini rezil etmeden vezir olamazsın gibi bir sözümüz var. Bütün öğrencilerimize söylüyoruz. Bu dijital olması bizi umutlandırdı. Gerçekten güzel. Umarım bir de diğer sorunumuz var. Öğrencilerimizin yer bulması. Daha çok AP okulu çıksın artık. Sınav güvenliği de sağlandığı için. Buna daha iyi okullarımız da girsin. Keşke Fransız kolejleri de AP sınav merkezi olsa. Daha düzgün yerler olarak çıkar. Yani yapacak bir şey yok. Sınavınızı açıyorsunuz, veriyorsunuz artık. Öğrenci bilgisayarla girecek. Ha, tabii ki sınavın yarısı dijital, yarısı da kağıt üstünde hibrit sınavlara geçtiler. Şimdi burada bizim bir kampanyamız var. Ben bunu da işlemek istiyorum bugün. AP Score'da 5 garanti kampanyası. Dersin hepsine katılım, en az 60 saatlik ders alması. 40 adet bizim belirlediğimiz, yani sorulardan artık 30 yıllık matematik öğretmeniyim. Yani AP Kalkülüs'te de bayağı bir zamandan beri veriyoruz. Artık sınavların nasıl sorusu olur, nasıl edilir? Bir de kalkülüs sınavı da hazırlamak öyle sanıldığı kadar zor değil böyle tecrübelendikten sonra. Standart soru tipleri var ama biz daha böyle farklı soru tiplerini de ekleyerek yaptığımız dijital sınav çözümleri ve bunları veriyoruz kendilerine. Öğrencinin çözmesini istiyoruz. 20 adet de kamp diyoruz. Bu kampları da ileride anlatacağım. Her biri 3,5 saat sürüyor. Bunları bir öğrenci yapamazsa öğrencinin parasını iade ediyoruz. Hatta yetmiyor. Çocuk eğer bizden daha iyisini bulamadıysa, hocam ben senden bir daha çalışacağım. Ertesi yılda çalıştırıyoruz. Ücretle almıyoruz. Aynı şekilde yurt dışı eğitim danışmanlığı da ücretsiz vereceğiz. Yani insanların dürüstlüğü, şeyi sözünün arkasında durmak da olur. Buyurun gelin, bu çalışma programına uyarsanız 5'i alırsınız. En güzel motivasyon da kanımca bu. Nedir bu? Fiyatını da söyleyeceğim. Bunlar grup ders fiyatları. 60 saatlik ders olacak içerisinde. Bunun 60 saatlik dersi 40.000 TL'ye biz ideal gördük. Bu dönem başı için geçerli bu fiyat. KDV dahil. Kamplara geçmek istiyorum. Ha, şey şunu sormuş birisi. Okul grup ve öğrenci grup. Evet, yani okuldan öğrenci arkadaşlar birlikte gelirlerse daha sağlıklı oluyor. Diyelim ki A lisesindesiniz. 6 kişi topladınız, geldiniz. Veya okullar da bizden AP dersi istiyor. Aynen bu fiyattan verebiliyoruz okullara da. İstediği her dersi açabiliyoruz okullar içinde.
Online de yapabiliyoruz, yüz yüze de yapabiliyoruz. Yüz yüze kendi yerimizde, online ise tabii ki canlı olarak yapıyoruz. Öyle ders kayıtlar verilmiş, hadi git izle çocuğum falan değil. Bizzat anlatılıyor, bizzat karşısında soru hoca var. Hoca her türlü sorusunu yanıtlıyor. Bir de burada artı bir şey daha koyduk. Diyelim ki çocuk grup içerisinde bazı soruları iyi anlayamadı. O zaman da özellikle kalkülüste, biyolojide, fizikte, elektrikçide kısmen yapabiliyorum. Ekonomide, kimyada etüt dersleri de sunmaktayız. Yani çocuk istediği anda etüt derslerini alarak orada da birebir olarak bir hocayla da çalışabilir. Böyle de bir 10 ders kalkülüste sunacağız. Yani daha da fazla sunarız. Yani öyle sınırlama da yok. Yani hocalar rahat olduğu zaman direktmen ücretsiz olarak o hocalardan da dersini alabilir. Kamplara geçmek istiyorum. Kamplar işte bizim bu garantiyi sağlayan şey aslında kamplar. Kamplar bu fiyatı dahil değil ama merak etmeyin, o kadar yüksek de değil. Çocuklar da seviyor. Yüz yüze ve online canlı gruplarda yapılıyor. Baştan sona 60 sorulu kontrol ve merdiven sistemine bağlı sorulardan oluşan deneme sınavları çözüyoruz. Öğrencilerin seviyelerini gözetiyoruz ve en uzman hocalar tarafından veriyoruz. 3,5-4 saat sürüyor. En güzel yemek servisi de yapılıyor. Özellikle bu AP sınavlarıyla deneme sınavlarımıza bir taşla iki kuş vurmak da istiyoruz. Örneğin kalkülüs için Shockwave sınavları dediğimiz sınavlar var. Bunlar Oxford, Cambridge, Delft, Imperial gibi üniversiteler biliyorsunuz kendine de sınav yapıyor. Bu sınavlara da çocuk hazırlanmış oluyor. Yani AP Calculus'tan 5 alan bir çocuğun hedefi işte Eindhoven Üniversitesi, Carl Benz, Oxford, Cambridge, UCL, Imperial veya Amerika'daki en iyi okullardır. Biz bunları da sağlıyoruz. Zaten istatistiklerimize bakarsanız buralarda gerçekten çok başarılıyız. Bazıları diyor ki ben gönderdim, sen göndermedin veya ben gönderdim. Bu sınavı geçti, o girer. Yani çocuk girer. Onu da bilin. Güzel, keyifli bir yemekler de sunuyoruz. Dünya mutfağından hepsini şey ediyoruz. Çocuklarımız gerçekten böyle gülüyor. Aynı zamanda işte çocuklara bir sosyalleşme ortamı da veriyoruz orada. İşte doğum günü olan kutluyor. Doğum günleri işte yaz aylarının AP sınavlarının dışına gidenlere de özel günlerini soruyoruz. İstediği bir gün varsa. İşte annesi babasının evlilik yıl dönümü olabiliyor. Şeyi olabiliyor. Sevgilisiyle tanışma günü olabiliyor. İşte en beğendiği bir günü seçiyor. Ona da kutlama yapıyoruz. Bir pasta da kesiyoruz. Yani mutlu, keyifli bir ortam sunuyoruz. Bu kamplara geldikleri zaman Biz özellikle yaptığımız şey şu: öğrenciyle birebir çalışma imkanı da, yani soru çözerken onu görüyoruz, tartışıyoruz, konuşuyoruz, soruların farklı şekilde çözümleri üzerine eğiliyoruz. Neler yapmaları gerektiğini görüyoruz. Hocalarımıza dönüyoruz. Bak bu konuya oturmamış, bunu lütfen tekrar edin. Veya öğrencim diyorum ki bak bu kadar ders almış. Hemen şu etüt hocasıyla lütfen bu konuyu tekrar et. Gelecek hafta bir daha geldiğinde bu konu tam otursun. Şimdi iyi hoca demek yani iyi okullardan mezun olmuş veyahut da çok şey yapmış, işte ne bileyim risk matematiği şunu yapmış, bunu yapmış falan filan filan değil, prof olmuş vesaire değil. Biz öğretmensek bizim başarımız öğrencide ne bıraktığımızla ilgilidir. Yani benim kendi ders alıp devamlı yükseltmemle değil. Öğrencide ne kaldı? Bu kamplardaki en büyük amacımız da bunu görebilmek. Ve en iyi hocalarımız geliyor. Yani kariyerinde, mesleğinde, zirvenin doruğundaki hocalarımız giriyor bu kamplara. Ben çok giriyorum. Yani firmanın sahibiyim ama başındayım. Yani dizginleri tutmadan yürümek istemiyorum. Bir de bununla birlikte çeşitli işlemlerimiz de var. Verity Prep'i de size tanıtmak istiyorum izninizle. Verity Prep bizim için bir portal. Bayağı da dünya çapında da tanınmaya başlanan bir portal. Bunu bizler yazdık. Umarım geliyordur görüntüleri. Evet, test user'ıyla girmişiz. Ben tekrar bir kontrol edeyim. Evet. Bakayım. Çıktı mı? Çıktı galiba. Evet, çıkmış. Herkese. İlk etapta sizi şöyle bir karşılama ekranı çıkıyor. Kaç tane sınav çözdün? Sınavlardaki başarın nedir? Konulardaki nedir? Deneme sınavlarında. Şimdi bu bir test user olduğu için ondan geliyor. Burada inanılmaz derece soru bankalarımız var. Örneğin Calculus BC. Tabii ben matematikçi olduğum için buradan anlatmayı tercih ediyorum. Ama yani şuradan bakarsanız bütün konularda, AP'nin bütün konularında deneme sınavı, IB'de, SAT'de, IMAT, Bocconi sınavları hepsini koyduk. Daha da çok soru ekleyeceğiz. Topic bazında işte sıralaması geldi. Bunların hepsi var. İsterse quiz yapabiliyor. Revision Ladder kullanabiliyor ve examler. Şimdi examlerde 139 tane sınavımız var. Bu yazın sonunda 200'ü aşarız yani, emin olun.
Çünkü Veritas'ta ders verebilmek için artık hocalardan sınav istiyorum. Yok ben şunu yaptım böyle iyi matematikçiyim falan değil kardeşim. Bizdeki hocanın CV'leri de çok iyi. Ama istediğim şey en azından iki tane sınav yazman. Hangi sorular senin için önemli? İyi soru, kritik soru tipi seçebiliyor mu? Onu görmek istiyoruz. Ve böylelikle de bol bol bir sınav oluşturduk. Yani şu an 139 tane sınavımız var. Sınavlar nasıl? Dijital exam modu. Daha evvel ben gördüm yani bu online sınavları. Ona benzer yazmaya çalıştık. İşte bu şekilde. Çocuk bütün soruları soruyor. Yani çözüyoruz bunlarla. Merdiven sistemine dayalı sınavlar da var. Devamlı öğrencimizi bu şekilde takip ediyoruz. Ha, bu sınavların içerisine Oxford'un, Cambridge'in giriş sınavlarındaki soruları da ekledik. Yani öyle çocuklarımızı boş bırakmadık. Yani bir taşta iki üç kuş vurmalarını istedik. Hep böyle çözeceğiz yani. Bütün soruları getirip çözeceğiz ve ne kadar soru çözdüğünü, hangi konularda nasıl başarılı olduğunu görüyoruz. Bir de aslında burada yaptığımız bir şey daha var. Revision Ladder dediğimiz şey. E, burada işte öğrenciler diyelim ki daha zor bir soru çözdüğü zaman, yani o konuda çok iyisi, eksik olduğu konulara göre ayarlama yapan bir uygulamadır bu. Zorluklarına göre sorular geliyor. Ama zorluklar böyle kendi içerisinde daha da artıp daha da böyle şey olabilir. Şimdi burada mesela pick etti. Buradan hard sorular dediğim sorular küt diye karşısına çıkar. Ve bundan da bir sınav yapar. Eğer çocuk hepsini bitirebiliyorsa ne mutlu bana. İşte gördüğünüz gibi Revision Ladder soruları da bu şekilde çıktı. Karmadan çıktı. İsterseniz konu konuda çıkartılabilir. Oldukça fazla soru tipi var. Yani her yaptığım dersin bir şeyini ekledim işte yani. Burası dediğim gibi. Valla böyle devam ediyoruz işte. Umarım başarılı olacağız. Yani artık bu kadar çok emeğimizi koyduk, yüreğimizi koyduk. İstediğimiz şey daha iyi yere gitmesi. Yani her türlü şeyin.